Merhaba arkadaşlar, ben EMRAH GÜÇLÜ, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, 2021 KPSS sınavına hazırlanmaya başladık biliyorsunuz. Notlarımızı, bilgilerimizi arkadaşlar bir araya getirip paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar ben izlemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten önemli bilgiler içeriyor. Bu videonun devamı da gelecektir. Yani tarih, daha doğrusu tarih dersinin tamamı gelecektir. Bilginiz olsun. Çok özel bilgiler, çok özel notları ben bir araya getirip sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar dinlemeye çalışın. Bilgilerinizi taze tutmaya çalışın. İnşallah verimli olacaktır. Videomuza hemen geçelim arkadaşlar. Evet, İslamiyet öncesi Türk tarihi arkadaşlar. Türk sözcüğünün anlamı konusunda hangi görüşler vardır? Tarihte arkadaşlar Çin kaynaklarında miğfer, İran kaynaklarında güzel insan, Arap kaynaklarında deniz sahilinde oturan adam, terk edilmiş, Uygur metinlerinde güç kuvvet anlamında arkadaşlar. Ziya Gökalp'e göre ise töreli, türeli, kanun ve nizam sahibi anlamına gelmektedir Türk sözcüğünün anlamı. Türk kelimesi hangi kaynaklardan geçmektedir arkadaşlar? Türk kelimesi şimdi Çin arkadaşlar kaynaklarında, Pers bir de diğer ismiyle İran kaynaklarında, Arap, Roma, Bizans ve Hint kaynaklarında nedir? Türk kelimesi geçmektedir. Türk tarihinde bilinen ilk Türk topluluğu hangisidir arkadaşlar? Topluluk olarak İskitler yani Sakalardır. Tarihte bilinen ilk teşkilatlı Türk devleti hangisidir arkadaşlar? Burada da devlet soruyor ve teşkilatlı devlet soruyor. Asya Hun Devleti, bir diğer ismi arkadaşlar Büyük Hun Devleti'dir diyoruz. Evet, Orta Asya'da kurulan ilk kültür merkezleri hangileridir? Açıklamaları genellikle çok detay çıkmaz arkadaşlar ama isimlerini bilmenizde fayda var. Anav kültürü var arkadaşlar. Karasu, Keteminar, Afanasyevo, Andronova bir de Tagar arkadaşlar. Bunlar eski kültür merkezleri. Asya Hun Devleti'nin kurucusu kimdir arkadaşlar? Asya Hun Devleti'ni soruyorsa kimdir? Teoman'dır. Diğer ismi nedir? Tuman'dır diyoruz. Türk boylarını ilk kez tek çatı altında toplayarak Türk siyasi birliğini sağlayan devlet hangisidir arkadaşlar? Asya Hun Devleti'dir diyoruz. Evet, İskitlerin önemli özelliklerinden bahsedeceğiz. Tabii ki İskitlerin çok önemli özellikleri var ama ben böyle 2-3 tane yazdım arkadaşlar. En iyi bilinmesi gereken özellikleri bilinen Türk topluluğudur arkadaşlar. İlk Türk topluluğu yani. Yöneticileri Türk, halkın çoğunluğu İranlıdır arkadaşlar. Yani yöneticileri Türklerden oluşur ama halk olarak İranlıdır. Şu ve Alper Tunga destanları İskitlerin önemli eserleridir arkadaşlar. Balbalların ilk örneklerini İskitler vermişlerdir.
Tarihte Hunlar ile Çinler arasında savaşların temel nedeni nedir arkadaşlar? Yani Çinlerle Hunlar neden savaşıyor? İpek yoluna hakim olma isteği arkadaşlar. Kavimler göçünün başlamasında etkili olan Türk lider kimdir? Kavimler göçünü soruyorsa arkadaşlar, Batı Hun lideri Balamir'dir arkadaşlar. Bunun önderliğinde ne oluyor? Kavimler göçü başlıyor diyoruz. Devam edelim şöyle. Türk adını ilk kez kullanan devlet hangisidir? Türk adını Göktürkler, bir diğer ismi arkadaşlar Köktürk Devleti Türk adını kullanmıştır. Birinci Göktürk Devleti'nin kurucusu kimdir arkadaşlar? Birinci Göktürk soruyorsa Bumin Kağan'dır diyoruz. Orta Asya'da Türk boylarını tek çatı altında birleştiren devletler hangileridir arkadaşlar? Birincisi Asya Hun Devleti, bir diğeri arkadaşlar Göktürklerdir diyoruz. Türk tarihinde ilk kez hangi devlette Han unvanı yerine Çan unvanı kullanmıştır arkadaşlar? Tuna Bulgarları ne yapmıştır arkadaşlar? Han unvanı yerine Çan unvanını kullanmıştır. Bak Tuna Bulgarları var, bir de İtil Bulgarları var. İtil değil Tuna diyoruz, tamam mı? Göktürklerin genel özelliklerinden bahsedelim. Türk tarihinde ilk milli alfabesini kullanmışlardır. Orhun kitabelerini hazırlamışlardır. Ergenekon ve Bozkurt destanları vardır arkadaşlar. Bağımsızlık mücadelesini veren ilk Türk devletidir diyoruz. Bilge Kül Kağan hangi Türk devletinin kurucusudur arkadaşlar? Bilge Kül Kağan Uygurların kurucusudur diyoruz. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti arkadaşlar Avarlardır diyoruz. Ve devam edelim. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyu, boy olarak soruyorsa arkadaşlar Karluklardır diyoruz. En kalabalık Türk topluluğu hangisidir? Oğuzlardır arkadaşlar. En kalabalık Türk topluluğu. Ve arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu videoyu hazırlarken emek veriyoruz. Emeğe saygı için kanalımıza abone olup arkadaşlar videolarımızın linkini paylaş linkine de tıklayıp videolarımızı Facebook gruplarında ve çeşitli sosyal medya platformlarında paylaşırsanız, arkadaşlarınıza yollarsanız daha çok kitleye ulaşmış oluruz arkadaşlar. Bana destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.